Sizin
Yılbaşından önce çıkacak. Ama benim düşüncem Ekim ayı, bilemediniz Kasım ayı, yani ben bütçeden önce çıkmasının daha doğru olacağına inanıyorum. Yani meclis açılır açılmaz. Tabii ki bir sıraya koyuyor bunu hükümet ya da Çalışma Bakanlığımız. Onların fikrine de saygı duyuyorum ama benim görüşüm bütçeden önce. Bütçe biliyorsunuz Aralık başında görüşülmeye başlıyor. Ben bütçeden önce bunun da çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii farklı çalışmalar var. Biliyorsunuz orada efendim 1.99 işte Eylül'ünden önce işe başlayanların tamamını kapsayacak bir düzenleme var ki biz de başına itibaren bunu savunuyoruz.
Onu destekliyorsun.
Oradaki biz hak ihlal dediğimiz şu. Şimdi 99 Eylül'üne kadar devlet öncesinde demiş ki, bunu da kim söylemiş? 91'de koalisyon ortağı olan DYP ile SHP söylemiş. Yani merhum Demirel'le merhum İnönü söylemiş. Kemal Bey'in de işte SGK Genel Müdürü olduğu dönemlere denk geliyor herhalde. Şimdi orada bir erken emeklilik çıkartmışlar. Vaat etmişler seçimden önce. Popülist bir politika. Milletin oyunu almak için erken emeklilik, bu vaatlerini yerine getirmişler. Fakat o süreç içerisinde işte Kemal Bey'in de SGK Müdürü, Genel Müdürü olduğu dönemleri de kapsıyor. SGK'yı batırmışlar. İşin doğrusu bu. Batırmışlar. İşin içinden çıkılamaz noktaya gelince de yani ne demişler o zaman? Demişler ki 25 yıl kadınlarda 20 yıl, erkeklerde 25 yıl, ikisi içinde 5000 iş gününü tamamlayan yaşına bakılmaksızın emekli olur demişler. Çok yanlış. Ama dediler ve yaptılar. Popülist bir politika. Sonra işte batırınca SGK'yı, sonra 99'da yine koalisyon hükümeti, yine sol partinin birinci olduğu koalisyon hükümeti, orada bu sefer de işte bu yasayı çıkarttılar. Yani yaş düzenlemesi getirdiler. Bunu yeni başlayacaklar için getirebilirsin. Ben buna hiçbir şey söylemiyorum ama devlet olarak önceden sen işe başlayana bir vaatte bulunmuşsun. Yani bir sözleşme imzalamışsın.
Lazım.
Hakkını vermen lazım. Benim gittiğim yol burası. Yani maç içinde kural değiştirilmez. Onun için 99'dan işe başlayanların tamamıyla ilgili bu düzenleme yapılması lazım. Zaten tamamı yaklaşık 4 milyon küsür. Bunların da zaten şu anda hepsini versen bu şeyi emekli olacak kişi 1 milyon civarındadır. Çünkü devlette çalışan öğretmen emekli olmaz. Memur emekli olmaz. Çünkü maaşı düşecek. Yani hiç kimse emekli olmaz ya da devletteki işçiler. Ha, iş yükü çok ağır olanlar ya da işte belli bir yaştan sonra mecburi emekliliğe tabi tutulanlar, işte kolluk kuvvetleri gibi, bunlar emekli olur ya da özel şirketlerde ağır şartlarda çalışanlar.
Özel sektör.
Yoksa yine iyi şartlarda çalışanlar emekli olmaz. Dolayısıyla burada 1 milyon kişi emekli olacak. Bunun da maliyeti, bakın şu andaki artışla birlikte maliyetini söylüyorum. Bu ilk konuşulduğu yıllarda 15-20 milyardı. Tabii emekli maaşlarının artmasıyla birlikte 4 bin liradan tutsanız, yani bunun zaten şu anda sağlık giderleri falan karşılanıyor bunların. Dolayısıyla da yıllık devlete 60 milyar gibi bir
Bir şey
Yükü olacak.
Yükü var. Ama bu 60 milyar 2 sene önceki dövizle hesapladığınız 60 milyar nedir şu anda? Diyelim ki 3 milyar. 3 milyar küsür, yani 3 milyar 200 milyon falan dolar ya da eurodur. Ama o zamanki şeyi hesapladığınızda yine aynı 3-4 milyar dolarlar seviyesindeydi. Maliyette yani döviz cinsinden bir artış yok, TL cinsinden bir artış var ama bütçeniz de ona göre artmış. Yani Türkiye ekonomisi bunu karşılayabilir.
Kaldırabilir.
Ha, farklı şeylerde, çalışmalarda yapılmış birkaç çalışma daha var. İşte bir Finlandiya modeli var. Efendim işte maaşından %5 keserek emekli etme gibi ya da işte kademeli olarak bir emeklilik süreci var. Bütün bunlar konuşuluyor ama benim doğru bulduğum ve desteklediğim bu 99 Eylül'den önce işe başlayanların tamamıyla ilgili tamamını kapsayacak bir düzenleme. Ben öyle de çıkacağını arzu ediyorum ve öyle de çıkacağını ümit ediyorum. Bunun da bu yıl başından önce çıkacak Allah'ın izniyle. Ama inşallah dediğim gibi ne kadar erken olursa o kadar iyi olur.